Alkış, alkış. Keman. Daha da yapalım. Daha da daha da daha da Haydi bu yant. Haydi bu yant. Haydi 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 bu yant. Haydi bu yant. Haydi bu yant. Haydi haydi bu yant. Haydi bu yant. Haydi'nin ağacına pırlanta. Pırlanta bu yant. Pırlanta pırlanta. Aşırı tellak dedim. Aşırı tellak. Neyse neyse daha da boş yapmayalım. Şöyle bugün her şey çaymaşık. Ben diyeyim. İnşallah gidiyorum. Sıfır var ama öyle olmayacak. Şunlarda inanılmaz şeyler var. İlk önce şu. Şunu aldık. Kırk. Tamam geldim. Şimdi ilk eşyamız böyle. Bunu tak. Bunu takamıyoruz. Bunu nasıl yapabiliyoruz? Oha oha. Oha oha. Oha oha. Bu da mı çok? Oha ne sarmaşık marketinde bulunduğunu böyle mi? Oha. <laughs> Neyse ben götürüyorum. Tamam kaçtım. Şimdi kaç. Ne alabiliriz? Ben şunu alacağım. Oha. Şimdi attığım anda lanetlenecek. Arkadaşlar şu anda ne oluyor? Bir tek şunu. Oha yok oldu. Oha yok oldu lan. Lan. Oha. Lanetlendi bak içi yok. İçi yok. Göster kameraya bak içi yok. İçi yok oldu. İçi gitti. Lan. Oha. Oha lanetlendi harbiden de. Bismillahirrahmanirrahim. Neyse lanetlendi. Şimdi kaçıyorum. Oha. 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 Nina nina nina. Çekmeyin tamam mı? Bak bak çekmeyin. Bak bak hala çekiyorum.
Bak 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 hala çekiyor. Hala çekiyor. Gel gel. Gel seni bir döveyim de. Bak bak seni bir döveyim de aklın başına gelsin. Lan al. Dıt. Dıt. Bebelak. Bebelak kafalı bak. Bak. Haydi bu yan. Çam tablet paç. Patiş itti patiş öyle benim. Neyse şöyle. Tam. Ne oldu? Oha. Aldım. Haydi bu yan. Bak bak. Bak şu. Lan şimdi yapabileyim. Haydi bu yan. Tut. Tut. En komik anlar. Mm. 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 Nereden çıktı bu? Neyse. Ben salladık. E, bin puanımız oldu. Bin puanı. Oha. Oha bir tane zincir var. Şey. Palili palila. Tonini tonina. Tonini. Abam bak. Benim nina pinimini mino. Nini cüp cüp cüp. Haydi fight kulüp. Sinan acıyor. Günür bana. Yiyor. Mini cüp cüp cüp. Haydi fight kulüp. Önana fiyo. Tümünü öne pinimini mino. Cüp cüp cüp. Mini male fight kulüp. Cacana fiyo. Tümünü mena enimini miyo. Nimina cüp cüp cüp. Seni no no. Hani miya. Tümünü mina önü mina. Cüp cüp cüp. Mini male fight kulüp. Cacana fiyo. Tüm gece oynayıp film geliyor. Cüp cüp cüp. Önemli male fight kulüp. Durana fiyo. Üzerine fiyo. Cüp cüp cüp. Benim male fight kulüp. Cacana fiyo. Öne beni gibi miyo. Benim beni cüp cüp cüp. Benim male fight kulüp. Dana fiyo. Benim benim ayağım pistan gıda. Daha yine iyice. Sen benim de işo. Yine baby bir şey. Yine baby yine bir şey. Ben eğitim öne becer tüm. Canımın bıkma, öyle bir bıkma. Bıkma, öyle bir bıkma nerede?
Anne beni bakmayın. Anne beni bakmayın. Anne beni bakmayın. Günle malum. Tuvaya fiyo. Şimdi bana anne beni veriyor. Çüp çüp çüp. Ne mane fight kulüp. Tümlana viyo. Sacara vena sinimini viyo. Çüp çüp çüp. Pini vake fight kulüp. La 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 piyo beni. Beni öyle beyo benim gibi. Beni cimo cimo. Beni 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 öyle. Beni öyle. Pindi öyle. Öyle. Eyvah. Öyle böyle öyle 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 seni gibi boncuk boncuk. Aa, tumana viyo. Yanına öyle. Viyo. Ini mini cup cup cup. Ini makai fight kulüp. Çinana diyor. Kuşlar kana ini mini fiyo. Ini mini cup cup cup. Ini makai fight kulüp. Dinana diyor. Tumana miyo. Miyo. Benim anne punana. Ona puna. Önena mino. Tungeli mino. Önena mino. Kulüpün ecel, önü benim ecel, önü benim kimin ay ecel. Öyle benim kimin o, öyle benim kimin o, öyle benim kimin o. Önü ne fiyo, müşteri öyle, önü benim fiyo. Çüp çüp çüp, ne Michael Fight Kulüp. Diyor, müşteri kada önü benim fiyo. Yine mini çüp çüp, yine Michael Fight Kulüp. Dün dün duruyor Zeynep. Öyle biliyor bana ezilo. Bunda jolo. Bana jolo. Pinin gibi. Bilo yine dedi pinin. Yine benim yine dilo. Benim fark. Şingana miyo öyle pinin gibi öyle. Öyle pinin gibi öyle. Yüz kere öyle benim. Beni gibi bum öyle beni öyle. Tüm gece öyle. Öyle beni öyle. Tüm gece öyle. Bir kere de öyle. Bak. Fight Kulüp. Çünkü bum öyle benim gibi. Ecel benim eşim bu. Benim benim bu. Ben yine piyo öyle piyo beni piyo. Pilo ben mino öyle. E e e e. Öyle beni öyle bir inşallah öyle bir bana. Öyle bir bana öyle bir bana öyle bana. Bana öyle bir bana. Bana beni ana. Ana beni bana. Oh. Tümün piyo, tümün bana, tümün piyo. Çup çup çup, bir Michael Fight Kulüp. Dana şiyo, benim öyle piyo, yirmi çup çup çup, benim Fight Kulüp pıydı. Ay hıyda benim gibi öyle Bu suya ya binde özel önüne ben ben hayır öyle ne işim yok bam. Ben güzel. Yenim beyler önü bir bela. Nana fiyo öyle pino. Bir şey mi mino öyle. Yine mino bizler git. Yine emir intelektuel malem. Oğlum oğlum. A a a a bu ne bitti önü bini bitti. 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 Kendimi bitti. Önü bini bitti. Çamıyorum çamıyorum. La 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 la. Büyüyorum. La la. La işim kendi belli öyle. Öyle piyon öyle pin gibi öyle pin gibi öyle. Öyle. Öyle benim. O, o bir şey benim gibi yiyor. Yine çup çup çup. Hay kulüp. Dın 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 dın. Dın dın. Neyse. Daha düzeltmeyelim. Hepsini. Oha. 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 İlk önce ticari aldım. Hızlı lan. Oha. Artık bayağı oldu. Tamam. iki bin oldu. iki bin, iki bin, iki bin şunu aldım. Tırnağı ne yapıyor? Şimdi bana öyle bilmiyor. Ne düşürdüm? Yine market farkı. Dur tekrar yapacağım bunu. Aa, hmm. Hadi ne yapıyor? Öyle.
Hadi kalk.
Devam devam devam. Aa, benim ne, lan ne oluyor? Oyun kaçıyor. Kardeşim bir bakın. Hoşça kalın. Ben yine video. Şimdi bana yine oha oyuna çöküyor.
İkidir bu bak kabın nerede bak. Kabın nerede?
Lan oha oha içimden geç.
Gözlüğüm
Senin içimden geç. Tüm tabletin. Kendine iyi bakın. Hoşça kalın. Lan ne oluyor? Oha oha.
Ben değil mi?
Oha oha. Ben N T C üç üç üçe mi ya? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Lan lan oha ne oluyor? Bismillah ya. Lan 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 oha. Oha. Havada uçuyorlar. Lan ne oluyor? Oha oha oha. Video bitme. Lan lan ne yapıyor? Lan oha oha. Oha hayal şey bulaş. Büyük bir yaştı. Ka- kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Aa, bak hala geliyor. Bak hala geliyor. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir de yorum yapın. Bak görüntülenmeler izlenmiyor hiç. Bak bak bak. Gene veriyorum. Bak bak manyak. Ne oluyor lan? Lan. Bu çocuk.